Cumhurbaşkanlığı himayelerinde Osmaniye Valiliği tarafından düzenlenen Türkiye Cumhuriyeti Devlet Övünç Madalyası tevcih törenine hoş geldiniz.
ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا. الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم.
Ya Rabbel Alemin, vatanımız için, dinimiz için, namusumuz ve bayrağımız için, bütün mukaddesatımız için hayatını ortaya koymuş, şehitlik mertebesine ulaşmış bütün şühedanın ruhlarına da bağışladık, sen vasıl eyle ya Rabbi. Hasreten Osmaniye'mizden huzuruna tevdi ettiğimiz 250'den fazla şühedanın da ruhlarına bağışladık, sen vasıl eyle ya Rabbi.
Çanakkale Zaferi'nin yıl dönümünü kutluyor. 18 Mart Şehitler Günü'nde bu toprakları bize vatan kılan tüm şehitlerimizi, başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere tüm kahramanlarımızı rahmetle, şükranla anıyorum. Ruhları şad, mekanları cennet olsun. Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan.
Milletimizin birliğinin ve bütünlüğünün en manidar simgelerinden biri olan Çanakkale Zaferi, bir azmin ve inancın zaferidir. 18 Mart Şehitleri Anma Günü ve Çanakkale Deniz Zaferi'nin 106. yıl dönümünde bizlere böyle kutsal bir emanet bırakan, başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere vatanımızın ve milletimizin bekası için tereddütsüz bir şekilde canını feda eden aziz şehitlerimizi rahmetle, minnetle, şükranla yad ediyorum. Bugün ülkeleri için gözlerini kırpmadan ölüme yürüyen şehitlerimizin yakınları ile gazilerimize Devlet Övünç Madalyası ve beratı takdim etmek üzere bir aradayız.
Çok kıymetli şehit aileleri, şehit yakınları ve gazilerimiz. Devlet Övünç Madalyası törenine hoş geldiniz diyor. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Türk vatanseverliğinin yaşayan destanıdır şehit ve gazilerimiz. Şehit nurlanmış, gazi onurlanmış askerdir.
Bizim milletimiz 34 ülkede ve 78 ayrı noktada şehitliği bulunan müstesna bir millettir. Bizim milletimiz konu vatan olunca, kutsal bildiğimiz değerler olunca topyekün olmasını, birlik ve beraberlik içerisinde el ele, gönül gönüle olmasını bilen bir milletiz. Ecdadımız ölürsem şehit, kalırsam gaziyim diyerek savaşmış, canını ortaya koymuş, en büyük miraslarından birisi olarak bize bu yüce ünvanları bırakmıştır. İstiklal şairimizin "Ey bu topraklar için toprağa düşmüş asker, gökten ecdadını öpse o pak alnı değer" dediği gibi canla başla mücadele eden kahraman milletimize, şehit ve gazilerimize layık birer vatan evladı olmak boyun borcumuzdur. Sahip olduğumuz milli duygulara sarsılmaz bir inançla bağlı, öyle bir milletiz ki benim evladım anasız büyür ama vatansız asla büyüyemez deyip Aziziye tabyalarına koşan nene hatunların ve vatan aşkıyla yanıp tutuşanların torunlarıyız. Bu millet kendi canını gelecek nesiller için, ülke için, vatan için, bayrak için feda etmeyi göze alarak destanlar yazdı. Allah sizlerin evlatlarından razı olsun ki bu kardeşlerimiz bu topraklar için gerektiğinde canını feda edeceğini her koşulda gösterdi. Vatanımızın her karış toprağına kanlarını akıtan, dünyaya Türk'ün adını duyuran şehit ve gazilerimizin hatıralarını yüceltmek, onlara olan minnet ve şükranlarımızı ifade etmek için bu anlamlı günde Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın tensipleriyle, şehitlerimizin yakınlarıyla gazilerimize Devlet Övünç Madalyası ve beratı takdim etmek üzere bir aradayız. Cenab-ı Allah'a bu gururu sizlerle birlikte yaşadığımız için bir kez daha şükran ve minnet duygularımı ifade etmek istiyorum. Birlik ve beraberliğe her zamankinden daha fazla ihtiyaç duyduğumuz bu anlamlı günde şehit ve gazilerimizi anarak bu birlikteliğimizin pekişmesine vesile olmasını temenni ediyor. Yüreği vatan aşkıyla çarpan kahramanlarımızı bir kez daha minnet ve şükranla anıyorum. Mekanları cennet, ruhları şad olsun.
Şehit İstihkam Uzman Çavuş Suat Topçu. Şehit İstihkam Uzman Çavuş Suat Topçu, 4 Ekim 1988 tarihinde Osmaniye ili Kadirli ilçesinde doğmuştur. Şehit İstihkam Uzman Çavuş Suat Topçu, 4 Kasım 2019 tarihinde Resulayn bölgesinde el yapımı patlayıcının patlaması sonucu şehit olmuştur.
Şehit Piyade Uzman Onbaşı Batuhan Tank, 14 Ocak 1997 tarihinde Osmaniye ili Kadirli ilçesinde doğmuştur. Şehit Piyade Uzman Onbaşı Batuhan Tank, 12 Mart 2018, 28 Haziran 2018 tarihleri arasında Terörizmle Mücadele Eğitim ve Tatbikat Merkez Komando Eğitim Alayı 1. Komando Eğitim Tabur Komutanlığı'nda temel eğitimini tamamlamayı mütakip 29 Haziran 2018 tarihinde 65. Mekanize Piyade Tugay Komando Tabur Komutanlığı emrine atanmıştır. Şehit Piyade Uzman Onbaşı Batuhan Tank, İdlib Gerginliği Azaltma Bölgesi Balyun mevkiinde Suriye rejim unsurları tarafından gerçekleştirilen yoğun hava ve hava saldırıları sonucu 27 Şubat 2020 tarihinde şehit olmuştur. Şehit Piyade Uzman Onbaşı Batuhan Tank bekardır. Şehit Piyade Uzman Onbaşı Halil İbrahim Akkaya 25 Aralık 1997 tarihinde Gaziantep ili Şahinbey ilçesinde doğmuştur. Şehit Piyade Uzman Onbaşı Halil İbrahim Akkaya 12 Mart 2018, 28 Haziran 2018 tarihleri arasında Terörizmle Mücadele Eğitim ve Tatbikat Merkez Komando Eğitim Alayı 1. Komando Eğitim Tabur Komutanlığı'nda temel eğitimini tamamlamayı mütakip 29 Haziran 2018 tarihinde 65. Mekanize Piyade Tugay Komando Tabur Komutanlığı emrine atanmıştır. Şehit Piyade Uzman Onbaşı Halil İbrahim Akkaya, İdlib Gerginliği Azaltma Bölgesi Balyun mevkiinde Suriye rejim unsurları tarafından gerçekleştirilen yoğun hava ve havan saldırıları sonucu 27 Şubat 2020 tarihinde şehit olmuştur. Şehit Piyade Uzman Onbaşı Halil İbrahim Akkaya bekardır. Gazi Çağrı Gökalp Hakkoymaz. Mehmet ve Nursen oğlu 1993 yılında Osmaniye ili Kadirli ilçesinde dünyaya gelmiştir. İlk ve orta öğrenimini Münire Hanım İlköğretim Okulu'nda bitirmesine müteakip lise öğrenimini Düziçi ÇEAŞ Anadolu Lisesi'nde tamamlamıştır. 2010 yılında Jandarma Astsubay Meslek Yüksekokulu'nu kazandıktan sonra 2012 yılında Tekirdağ Saray İlçe Jandarma Komutanlığı'nda görevine başlamıştır.
Gazi Çağrı Gökalp Hakkoymaz sırasıyla Hakkari Yüksekova Jandarma Özel Harekat Tabur Komutanlığı ve sonrasında Dört Yol Jandarma Komando Tabur Komutanlığı'nda görev almıştır. Gazi Çağrı Gökalp Hakkoymaz, Dört Yol Jandarma Komando Tabur Komutanlığı emrinde görev yaparken 1 Mayıs 2017 tarihinde bölücü terör örgütü mensupları ile girilen çatışma sonucu çene ve omuz bölgesinden yaralanmıştır. Bu yaralanma sonucu 2019 yılına kadar tedavisini Ankara Gülhane Eğitim ve Araştırma Hastanesi ve Gaziler Fizik Tedavi Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde devam etmiş ve 2019 yılında malul gazi olarak Osmaniye İl Jandarma Komutanlığı emrine atanmıştır. Gazi Çağrı Gökalp Hakkoymaz bekardır. Gazi Yeşil Bozlak, Osmaniye ili Düziçi ilçesinde 1979 yılında doğmuştur. İlk, orta ve lise öğrenimini Düziçi ilçesinde bitirmesine müteakip 2000 yılında Ankara Beytepe Uzman Jandarma Okulu'nu kazanmış ve 2001 yılında mezun olduktan sonra İzmir Foça Komando Okulu Patlayıcı İmha Kursu, Manisa Kırkağaç Komando Birliği Silah Kursu ve Ankara Beytepe İngilizce Temel Kursu'nu başarıyla bitirmiştir. Gazi Yeşil Bozlak görevine devam ederken Jandarma Mesleki Eğitim Programı Anadolu Üniversitesi İktisat Bölümü ve Erzurum Atatürk Üniversitesi Güvenlik ve Adli Bilimleri Yüksek Lisansını tamamlamıştır. Görev süresi içinde Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgesinde birçok ilde görev yapmıştır. Yurt dışında ise Irak ve Afganistan'da özel harekat ve komando birliklerinde görev yapmıştır. Gazi Yeşil Bozlak 2015-2016 yıllarında Hendek ve barikat operasyonları sırasında Silopi ve Nusaybin'de yaralanarak gazi olmuştur. Gazi Yeşil Bozlak, Elif Nur Bozlak ile evli olup iki çocuk babasıdır. Gazi Nükrettin Çevik 24 Mart 1976 tarihinde Osmaniye'nin Düziçi ilçesinde doğmuştur. Gazi Nurettin Çevik ilkokul, ortaokul, lise öğrenimini Düziçi ilçesinde tamamlamıştır. Anadolu Üniversitesi Çalışma Ekonomisi Lisans bölümünden mezun olmuştur. Gazi Nukrettin Çevik 2003 yılında Ankara Zırhlı Birlikler Okulu ve Eğitim Tümen Komutanlığı'nda uzman onbaşı olarak eğitime başlamıştır. 3 ay eğitimin ardından 6. Zırhlı Tugay Komutanlığı Tatvan Bitlis'e tankçı uzman onbaşı olarak atanmıştır. 2004 tarihinde tankçı uzman çavuşluğu yükselmiştir. 2008 yılında Gaziantep 5. Zırhlı Tugay Komutanlığı'na tayini gerçekleştirilmiştir.
25 Ağustos 2016 tarihinde Fırat Kalkanı Harekatı kapsamında Suriye'de görevlendirilmiştir. Fırat Kalkanı Harekatı'nın bitmesine mütakiben Zeytin Dalı Harekatı kapsamında Azze bölgesine görevlendirilmiştir. Gazi Nükrettin Çevik, Zeytin Dalı Harekatı kapsamında 03.03.2018 tarihinde terör örgütü PYD'nin güdümlü roket atarlı saldırısı sonucu yaralanarak Kilis Devlet Hastanesi'ne, oradan da Gaziantep Araştırma Hastanesi'ne sevk edilmiştir. 1,5 yıllık tedavinin ardından Ağustos 2019 yılında askeriyle ilgili ilişiği keserek emekliliğe ayrılmıştır. Gazi ünvanı verilmiştir. Gazi Nükrettin Çevik, evli ve iki çocuk babasıdır. Gazi Cem Yılmaz, 1990 yılında Hatay ilinin Erzin ilçesinde dünyaya gelmiştir. İlk, orta, lise ve öğrenimini Hatay ilinde tamamlamıştır. Gazi Cem Yılmaz, 2011 yılında Tunceli Bölge Jandarma Komutanlığı 1. Jandarma Özel Harekat Tabur Komutanlığı'nda göreve başlamıştır. Gazi Cem Yılmaz sırasıyla görevlendirme ile Diyarbakır Sur ve Mardin Nusaybin Hendek Barikat operasyonlarında görev aldı. Halen Osmaniye İl Jandarma Komutanlığı emrinde görev yapmaktadır. Gazi Cem Yılmaz 20 Nisan 2016 tarihinde Mardin ili Nusaybin ilçesinde bölücü terör örgütü mensupları ile girilen silahlı çatışma sonucu yaralanarak gazi olmuştur. Gazi Cem Yılmaz, Elif Tuğçe Yılmaz ile evli olup iki çocuk babasıdır. Gazi Mehmet Ergen, 1991 yılında Mersin ilinde dünyaya gelmiştir. İlk, orta ve lise ve yüksekokul öğrenimini Osmaniye ilinde tamamlamıştır. Gazi Mehmet Ergen, 2015 yılında İzmir Yeni Foça 7. Jandarma Komando Eğitim Alay Komutanlığı'nda Jandarma Uzman Erbaş Teröristle Mücadele Harekatı eğitimini başarıyla tamamlamıştır. Gazi Mehmet Ergen ilk görev yeri Bingöl ili Adaklı ilçesi 3. Jandarma Komando Tabur Komutanlığı'nda göreve atanmıştır. Halen Osmaniye Jandarma Komando Özel Harekat Tabur Komutanlığı'nda görevine devam etmektedir. Gazi Mehmet Ergen 08.09.2017 tarihinde Bingöl ili Adaklı ilçesi Maltepe Vadisi Devliktepe bölgesinde bölücü terör örgütü unsurlarıyla girdiği silahlı çatışma sonucu yaralanarak gazi olmuştur. Gazi Mehmet Ergen, Zeynep Ergen ile evli olup bir çocuk babasıdır.
Gazi Muhammed Yıldırım, Menderes ve Selveroğlu 1994 yılında Osmaniye Bahçe ilçesinde dünyaya gelmiştir. İlk, orta ve lise öğrenimini Osmaniye Bahçe ilçesinde tamamladı. Gazi Muhammed Yıldırım, 2017 yılında Tunceli İl Jandarma Komutanlığı Çemişgezek Jandarma Komando Bölük Komutanlığı emrinde göreve başladı. Gazi Muhammed Yıldırım, 4 Nisan 2018 tarihinde Tunceli Ayı Boğazı'nda arama tarama faaliyeti yapıldığı esnada bölücü terör örgütü mensuplarının tuzakladığı el yapımı patlayıcı maddenin infilak etmesi sonucu yaralanarak gazi olmuştur. Gazi Muhammed Yıldırım bekardır.